İnsan metapnömovirüsü belirttiğimiz gibi iki bin bir yılından beri aslında saptanmış, var olan bir virüs. Eskiden daha mı az gözlemliyorduk, şimdi çok daha mı fazla oldu? Bunu açıkçası belki verilerle söylemek mümkün ama tam da böyle bir şey söylemeye, söyleyemeyebiliriz. Daha önceki yıllarda influenza'nın, koronavirüsün ve daha birinci sırada gözlemlediğimiz virüsleri, e, viral enfeksiyonları daha çok test ediyor ve tanıyorduk. Ama son yıllarda bir takım tanı yöntemlerindeki gelişmeler, özellikle birden fazla virüsü bir örnekten daha kolay saptayan yöntemlerin de oluşmasıyla metapnömovirüsü de saptar görünür hale gelmesini sap-, sağlamış olduk. Bu vesileyle özellikle yoğun bakımlarda, e, ileri tedavi alan bireylerde bu virüsü de yoğun bakım enfeksiyonu yapan bir solunumsal virüs olarak gözler hale geldik. Dikkatler bunun üzerine biraz çevrilmiş oldu. Özellikle pandemi sonrasında e, pandemide sağladığımız bir sürü hijyen ve genel kişisel korunma önlemlerinin de bırakılmasıyla influenza ve COVID'e karşı bağışıklık, bağışık bireylerde bu enfeksiyonları daha az gözlemledik ama metapnömovirüsü biraz daha fazla görünür gözler hale geldik. Bu da virüse karşı dikkatlerimizi biraz çekmiş oldu.